Photoshop uygulamasında yaptığınız tüm işlemleri geriye alabilirsiniz. Bunun için Window menüsünden History seçeneğini tıklayarak History penceresinin görüntülenmesini sağlayın. Şimdi de önce sağ üst köşede bulunan ok işaretçisini, sonra da menüden History Option seçeneğini tıklayın. Automatically Create First Snapshot ve Allow Nonlinear History seçeneklerini de etkinleştirin. Automatically Create New Snapshot When Saving seçeneği, dosyayı kaydettiğinizde otomatik olarak yeni bir kopya oluşturulmasını sağlar. Snapshot, Photoshop'ta resmin bir kopyasının bellekte saklanması anlamına gelmektedir. Bu sayede bir resim üzerinde yaptığınız birden fazla işlemi geriye alabilir ve geriye alma sırasında resmin durumunu da izleyebilirsiniz. Dilerseniz resme uyguladığınız işlemleri silmek için silmek istediğiniz işlemi içeren katmanı çöp kutusuna sürükleyin. Ayrıca History paletindeki bütün açık belgeleri silmek için Edit menüsünden sırasıyla Purge ve History seçeneklerini tıklayın. Bu işlemi geri alamayacağınız için dikkatli olmanız önerilir.